Sevgili izleyenlerimiz, yanımda şu an Gürbüz kardeşim var. Sevgili kardeşim merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
E, hoş bulduk diyoruz. Mutfak denince akla ne geliyordu?
Küchen Galerie'ye geliyor her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Evet sevgili izleyenlerimiz, zaten yakından tanıyorsunuz Küchen Galeria'yı. Mutfak lazım mı? Lazım. Lazımsa gelmeniz gereken yer Küchen Galerie diyoruz. Sevgili Gürbüz kardeşim, yıllardır dostluğumuz, kardeşliğimiz devam ediyor kendisiyle. Tanıdığımız, tanımadığımız bütün dostlarımız da Küchen Galeri'den mutfaklarını alıyorlar. Mikrofon sende.
Valla Baykuş'um biliyorsun yani bizim bir e, prensiplerimiz var, çizgilerimiz var. İlk e, günkü gibi hep müşteri memnuniyeti. Her zaman müşterimiz e, gibi müşterimizin e, nasıl düşünüyorsa biz de öyle düşünmeye çalışıyoruz. Mutlu etmeye çalışıyoruz, memnun etmeye çalışıyoruz. En küçük detayına kadar her türlü yanlarında olmaya çalışıyoruz. Aradıkları zaman e, ulaşılmak önemli, ulaşılıyoruz. Gidiyoruz, dertlerini öğreniyoruz, hemen çözüm bulup e, çözüyoruz. Yani işimizin her türlü arkasındayız. Yani mutfağı e, sattık, kurduk, e, bitti değil. Ondan sonraki servisimizi de beş sene olsun, altı sene olsun her türlü müşterilerimize hizmet veriyoruz. Müşterilerimiz memnun, biz de memnunuz. Yani paramıza hak etmek istiyoruz. Hak edene kadar da sonuna kadar müşterimize hizmet veriyoruz.
Bir de kendi mutfağınızı kurar gibi kuruyorsunuz. Kendi mutfağınızla ilgilenir gibi ilgileniyorsunuz. Bu çok önemli bir detay sevgili izleyenlerimiz. Yani dediği gibi mutfağı kurduk, e, bitti değil olayı. Küchen Galerie zaten Gürbüz'ü ve ekibini e, bilen bilir. E, ve kaç sene oldu? Bayağı sene oldu yani.
Ya iki bin dokuzda biz Worms şubesinden e, kendim açtım.
Beraber başladık.
Aynen.
İlk çekimlerimizi yaptık. O günden bugüne devam ediyoruz sevgili izleyenlerimiz.
E, aynen öyle. E, izleyicilerimiz de bizi yakından takip ediyor zaten. E, sağ olasın, senin de çok büyük desteğin oldu. Bizleri tanıttın. E, müşterilerimiz e, geldiler, senin sayende mutfaklarını aldılar ve kendi çevrelerine de e, tavsiye ettiler. Ve böyle ağaç gibi e, büyüdük, gittik, dallandık, budaklandık. E, müşterilerle akraba gibi olduk. E, Çok güzel bir duygular içerisindeyiz. Hem de yaptığımız işten de gurur duyuyoruz açıkçası. Bir de bu şekilde müşterilerimiz memnun oldukça biz daha da çok motive oluyoruz ve onlara daha çok iyi hizmet vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
E, Küchen Galerie'de en kaliteli mutfaklar, her ke- keseye, her bütçeye uygun e, mutfaklarınız var ve gerçekten de e, siz hem sağlamlık bakımından, hem e, güvenilirlik bakımından da, hem fiyat bakımından da e, Avrupa'da teksiniz.
Aynen, yani şimdi zaten Avrupa'ya hitap ediyoruz. Tek Almanya değil. Burada da çok güçlüyüz. Hem alışta hem satışta. Kalite olarak markalı ürünler kullanıyoruz. Ee, sıkıntısız ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Ee, müşterilerimize az reklamasyon olan e, malzemelerden, e, cihazlardan her türlü yani yardımcı olmaya çalışıyoruz müşterilerimize. Bir sıkıntı olmasın diye.
Evet. E, Küchen Galerie e, kaç yerde var?
Şu anda üç yerde var. Ludwigshafen, Mannheim'da, bir de Worms'ta ana bayimiz. E, bizim e, göz bebeğimiz Worms.
Evet. İlk göz ağrı.
<laughs> Aynen e, ve böylelikle devam ediyoruz çok şükür.
Evet sevgili izleyenlerimiz, kar topu gibi yıllarca büyüdüler, büyüdüler, büyüdüler. Dostlarıyla, sevdikleriyle, müşterileriyle. Gelen müşteri birdi, üç oldu, beş oldu, on oldu. Onlar yüzler oldu ve e, yıllardır da on bir sene oldu.
Evet, şu anda da yani Avrupa'ya e, e, mutfak veriyoruz. Yani her tarafa, e, Fransa olsun, Belçika olsun, Hollanda olsun, Almanya'nın e, doğusu, batısı e, yakın uzak demiyoruz. Müşterilerimiz bize geliyor, biz müşterilerimize gidiyoruz. Yani küçük bir e, Almanya'da, Avrupa'da aile gibi olduk. Çok güzel oldu.
Evet. Evet, Küchen Galerie'ye nasıl ulaşacaklar? Ee, internet, e, Facebook, Instagram adreslerine nasıl girecekler? Hangi isimle?
Zaten Google'dan da girdikleri zaman Küchen Galerie diye bütün Instagram olsun, internet sayfamız olsun, Facebook sayfamız olsun, telefon numaralarımız olsun, her türlü bize ulaşabilirler.
Evet. Küchen Galerie Worms, Ludwigshafen, Mannheim.
Mannheim.
Evet, e, Küchen Galerie diyoruz. Gerçekten de e, mutfakların kalitesiyle fiyatları başka yerdeki e, fiyatlara bakınca iki katı, size gelince iki kat aşağıda ama aynı kalitede.
Aynen, hatta daha da kale, daha da kaliteli.
Yani aynı mutfak başka yerde, aynı malzeme, aynı ürünler e, daha pahalı. E, size gelen müşteriler söylüyor. Ben buna baktım diyor, şu mutfağa e, inanılmaz bir fiyat. Başka bir yerde sizde bu kadar. Sebebi?
Ya sebebi zaten biz e, alışta uygun aldığımız için şimdi tek üç Küchen Galerie bizim e, var. Bir de iki e, tane bizim Mustafa abimizin var biliyorsunuz. E, Mainz ve Bad Kreuznach olsun. Biz e, alışlarımızı hep e, bir tuttuğumuz için e, alışlarımız ucuz olduğundan, uygun olduğundan biz de direktmen e, onu müşterilerimize yansıtıyoruz. Yani e, başkalarının e, gibi uy- uygun alanlar da var tabii piyasada ama onlar satışlarını çok pahalıya yapıyorlar. Daha çok kar yapıyorlar. Bize Allah bin bereket versin. Hem müşterilerimize uygun ve iyi mutfağı verip yani e, az da kazansak hizmet oluyor. Biz de e, ekmek paramız e, çıktığı zaman şükrediyoruz.
Evet, hayal edin hangi mutfağı istiyorsanız e, hayal edin, gelin e, burada çiziminden montajına, montajından hayalinizdeki mutfağa hepsi var.
Aynen dört dörtlük. Hatta hayalinizdekinden bile daha güzel oluyor.
Diyoruz. E, burası neresi?
Burası Ludwigshafen, e, Ludwigstraße kırk iki. Buyurun gelin. Hepinizi bekliyoruz.
Canım kardeşim Bykus abisiyle konuşmak istemiş. Adın ne senin?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali. Ne güzel ismin var öyle.
Teşekkürler.
E, Muhammed Ali Bykus amcanla konuşmak istedi.
Evet.
Korkutuyor mu seni Muhammed Ali bu korona?
Yok. Biraz. Biraz.
Biraz böyle değil mi? Ama kurallara uyuyorsun değil mi?
Tabii.
Temizliğine falan dikkat ediyorsun. Yaş kaç?
Ee, on üç.
on üç yaşındasın. Ana ne güzel ne güzel. Muhammed Ali dikkat ediyorsun değil mi? Baban dikkat ediyor, annen dikkat ediyor.
Evet.
Evde huzurlusunuz, bir kavga falan yok değil mi?
Yok.
Annem baban tartışmıyor. Hep evde kalıyor. Baban normalde o kadar evde kalmıyordu senin yani. Sen hiç babanın evde kaldığını gördün mü bu kadar? Görmedin. İlk defa görüyorsun değil mi? Evet sevgili izleyen çocuklar bile şaşırıyor. Baksana yani Muhammed Ali bile şaşırmış yani. Babasının bu kadar evde kaldığını değil mi?
Evet.
Vay be kardeşim. Hayatın boyunca hiç bu kadar evde kaldın mı?
Yok.
Yok. <laughs> Evet sevgili izleyenlerimiz. En çok bu duruma eşler, bayanlar sevinmiştir. Belki de sevinmemişlerdir <laughs> yani. Ee, bu kadar çok
Dünyayı saran bir şey yani rahatsız edici bir durum. Ya biraz sıkıntılı geçiyor ama tabii ki çünkü genelde yani hava yoluyla yayılıyor mu yayılmıyor mu bilmiyoruz.
sıkıntılı.
Bilmiyoruz ama biraz zor.
Evet.
İş durumları da durdu yani.
Psikolojiniz bozuldu mu böyle yani mesela?
Ya tabii evde insan durdur sıkılıyor.
Peki. O zaman sıkılmamanız için ne yapıyoruz biliyor musunuz sevgili izleyenlerimiz? Bykus Show'da bir zamanlar diyoruz. Ee, bizim gizli kameramız var. Ee, Bykus Show'da Baykuş'un penceresi. Biraz sizleri rahatlatalım. Korona, korona, korona diyoruz. Ee, hangi takımlısın?
Ee, Fenerbahçe.
Fenerbahçeli mi?
Evet.
Ya Fenerbahçelisin. Ben de Galatasaraylıyım. Bak benim babam da beni Fenerbahçeli yapmak istiyor ama olmak istemiyorum ben.
Ben Galatasaraylıyım.
Ne? Neden?
Nedeni de boş ver nedenini. Sen Fenerlisin, ben Galatasaraylıyım. Ama Galatasaraylı Fenerli olmak istemiyor. Ve şimdi biraz da geçmişe şöyle bir yolculuk yapalım. Bir zamanlar e, diyoruz ve Bykus Show'dan nostalji yapıyoruz. Gizli kameralarımızı çalıştıralım. Şu sıkıntılı günlerinizde biraz kahkaha atalım. Biraz gülelim ya.
Tabii.
Öyle değil mi? Şu sıkıntılı günlerimizi biraz atlatalım değil mi?
Neşelen.
Aynen.
Gülmek istiyor musun?
Tabii ki.
Gülmek istiyor musun Fenerli?
Evet.
Bak ben de Galatasaraylıyım. İzliyoruz, tamam mı? Hadi gülelim biraz ya. Gülelim ya. Koronayı da bir kenara koyalım. Ben ne yapacağım ya?
Buyur.
Ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya? Ne yap Ne yapacağım?
Ne oldu hayrola yani?
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ya?
Ne ya?
Dayı selamünaleyküm ya.
Ay güzel, hoş geldin. Ne, ne yapacağız?
Ya dayı, dayı ben ne yapayım ya?
Ne oldu? Ne oldu ya hayrola?
Ya babam evden kovdu ya.
Babam evden kovdu mu?
Vallahi ben ne yapacağım ben ya? Babam Fenerbahçeli, ben Galatasaraylıyım.
Ee.
Evde bu hani şampiyon mu o var ya abi.
Tabii. Tabii, tabii.
Attı beni evden ya. Bir baba yapar mı bunu ya?
Onun yine Fenerli oldu işte biçim bom oldu ya.
Olmaz bana diyor, yemin edeceğim diyor Fenerbahçeli olacaksın diye ya.
Babam ne olsun bırakırsın ya? Babam babadır ya. Benim babam şimdi olacak, ben takımın hepsini bırakırım. Ne olacak ya?
Ya bana diyor aklına.
Benim babam yok, o babam öldü, vefat etti. Sizlere öldü.
Baba öldü mü?
Öldü. Ha.
<laughs>
Benim babam sağ olsa baba.
Ben ne yapacağım abi şimdi sen, benim babam da ölürse hakkını helal etmezse ne yapacağım ben ya?
Babamdan olacaksın o zaman. Takımı karın doyurmaz.
Fenerli olamam ben babam, yapma gözünü seveyim ya.
Allah aşkına bak, beni seviyorsa, tanıyorsa mesela.
Ya ben babamı seviyorum, ben Fenerli olmuyorum da seni seveyim, gidip Fenerli mi olayım ben ya?
Ha. Ya Fenerli sen kalpten olma ya. Allah Allah.
Nasıl ya abi? Attı dışarıya, valizler malizler arabada ya. Çok fanatik benim babam ya.
Ya şimdi tamam kardeşim.
Bütün evi sarı lacivert yaptı, uyuyamıyorum evde.
Ama bir hafta olsun sizin bir hafta on gün dedi.
Ne bir hafta ön gelmedi diye bütün eşyaları attı bana ya.
E senin çoluk çocuk da yok.
Yok çoluk çocuk ya, bir de olsa rezil olmuştuk ya.
Sen doğru evine. Seni bu yaşa kadar o baban büyüttüyse, baban kovalasa kapıdan sen pencereden gir. Anan sağ değil mi?
Sağ sağ.
Git. Anan atmaz. Baban hiç atmaz.
Ya yok, anam da Fenerli baba, ikisi de fanatik ya.
O varsın ya.
Ya olmaz babam ya, ben Galatasaraylıyım ya. Ben bir kere duvara hani böyle elimi kestim hafifçe, duvara kırmızı yaptım, sarı kırmızı oldu diye babam beni evden gene attı ya, bir kere daha attı. Aşırı fanatik dayı.
Benim babam sağ olacak şu anda.
Aa.
Vallahi billahi bir tane takım tutmam. Takım karın doyurmaz. Baban senin karnını doyurdu. Baban okuttu. Baban büyüttü.
Ya Fenerli ol diyor, bir de mirastan da beni diyor beni.
Ya gördün ya <laughs> merali. Merasi de al parasını da ya.
Sen nasıl Galatasaraylısın dayı?
Ya işten kalsa.
Ee?
Allah. Düşün Fener olsun ne olacak?
Öyle mi?
Ha?
Vallahi.
Vallahi öyle yapacaksın ya.
Ya menfaatçi mi olmak lazım?
Ol.
E, babamı kandırıyorum ama.
Kandırmıyorsun. Sen kendini kandırıyorsun. Kalbinden Galatasaray'ı tutuyorsun. Babanın da Fener'i tutuyorsun.
Ya bana diyor maça gideceğiz diyor. Bağıracaksın diyor Fenerbahçe diyor. Sarı lacivert diye bağıracaksın diyor. Ya baba ben nasıl yaparım ya? Biz UEFA kupasını kaldırmış bir takımız ya.
Bu yaşa büyüttüyse, bu yaşa yaptıysa hem anan hem baban git doğru baban yanına.
Baba sen de yatsak olmaz mı şimdi?
Benden nasihat istiyorsan. <laughs> Ya ben akşama kalacağım. Akşama yatacağım. Böyle önemli değil benim için. Ama sen yerine git.
Ya baba sen cimbomlu değil misin?
Ya şimdi ben her takımdan olurum.
Ha.
Sen şimdi Cimbomlusun, ben de senden Cimbomlu oldum. <laughs> Araba gelip geçiyor.
Alo. Bak ya baba. Ya ben Galatasaraylıyım ben. Yapma etme gözünü seveyim. Ya, yapma etme. Bak al kapat. Fenerli olacağım diyor ya.
Ya Fenerli olunca aç telefon, Fenerliyim baba ben geleyim mi de. Ne diyecek bakalım.
Ha?
Aç telefonu. Baba Fenerli olacağım bir arkadaşın tavsiyesinden de geri geleyim mi gelmeyeyim mi de.
Ben, ben, ben nasıl derim baba bunu ya? Ya sen Galatasaray der misin ya? Ben nasıl derim ya? Benim babam da ondan daha fanatik be dayı ya. Ben nasıl derim kurbanın olayım ya? Alo baba. Ya baba ben Fenerli nasıl olayım baba ya? Baba. Aa, kapattı gene. Ne yapacağım ben?
Vallahi ben de duymuyorum olacak. Olayım diyeceksin, geri güle güle gideceksin ya. Ah. <laughs> Ya oğlum ne?
Arıyor gene arıyor. Alo. Ya anne. Anne ya. Baba arıyorlar bana dayı. Anne. Ya. Bak. Ana. Babam bak dayı, dayı gel dayı. Ben Fenerli olamam, ben Galatasaraylıyım anne, beni eve alın geri ya. İlla Fenerli mi olmam lazım anne. Anne ne diyorsun anne? O amca da dinliyor anne. Anne eve almıyorsunuz mu beni? Bak bak ne diyor, almıyorlar dayı. Hoparlörü de açıyorum ben. Bak açtım anne. Dayı da dinliyor seni. Anne beni almıyorsunuz mu anne? Al.
Ya alın alın, Fenerbahçeli olacak bu, alın.
Al. Ne yapalım ben? Ben Fenerli olamam babam. Anne! Anne! Dayı bir şey söyle ya. Büyüksün ya.
Ya tamam siz affedin büyükler, annesi babası.
İlle Fenerli olmamı istiyor dayı ya. Anam da Fenerli fanatik ya.
Tamam bu, bu.
Babam sarı diyor, annem lacivert diyor ya. Ben kırmızı diyorum, beni dövüyorlar ya.
Tamam bu.
Baba yardım et ya bana, gözünü seveyim hadi.
Fenerli olacak bu kar, Fenerli. Olacak sizin yanınızda olacak.
Amcayı da Fenerli yapıyorum ya. Amcayı da.
Ha bak yolda çevirdim onu ben, başına bir iş gelecek o zaman memnun mu olacaksın?
Vallahi bir iş gelecek dayı ya.
Sarı.
Sarı.
Lacivert de baba.
La, lacivert.
Sarı. Sarı.
Lacivert.
En büyük.
En büyük lacivert.
Ne lacivert? Fener de baba. Bir daha sarı.
Fener. Sarı.
Lacivert.
Lacivert.
Sarı.
Sarı.
Ben sarı diyorum, sen lacivert de bari ya.
Eğil.
Sonra en büyük Fener diyelim baba, ne yapalım artık Fenerli olalım gel.
Vallahi.
Sarı.
Sarı.
Lacivert.
Lacivert.
En büyük.
Fener.
Bak gördüm ben, ne alıyorsunuz mu? Ben artık Fenerli oldum anne. Yok dönmeyeceğim. Eve alın ben anne. Söz veriyorum. Lan sen.
Tamam, sağ ol vallahi, teşekkürler.
İyi lan. Hadi anam hadi.
Tamam.
Geliyorum ben, eve geliyorum. Hadi geliyorum bak. Al gördün mü da? Dayı sen atını aldılar. Ver öpeyim elini ver.
Ha. Hadi.
Eyvallah.
Haydi vallahi doğru evine git.
Vallahi.
Ha, doğru git.
Sen Fenerli oldun mu şimdi?
Oldum.
Nasıl? Gerçekten mi oldun?
Gerçekten.
Yok ya.
Vallahi oldum.
Ha, yüre yürekten oldun ha.
Ne olacak lan? Sen de aynısını yapacaksın.
<laughs>
Vay, sen de aynısını yap.
Ben nasıl olurum?
Babanın elini öp, ben diyeceksin. Senin kıyında diyeceksin. Ölünce kadar Fenerbahçeliyim.
Ben nasıl olurum baba? Bırakamam ben sarı kırmızı. Ama yalandan Fenerli olacağız dayı.
Olacaksın.
Yalandan.
Tabii.
Eyvallah babam.
Ha.
Kendine iyi bak ha.
Oldu siz.
Sarı.
<laughs> Lacivert.
Kırmızı baba. Sarı.
Kırmızı.
En büyük.
Fenerbahçe.
Cimbom abi gözünü sen. Burada öyle diyelim, orada öyle diyelim.
Tamam değil, burada bu.
Hadi eyvallah bak.
Hadi oldu.
Hadi görüşürüz dayı hadi.
Oldu.
Ağlaya ağlaya gideceğiz vallahi.
Ağlama hiç.
Ağlaya ağlaya gideceğim.
Ağlamak yok.
He?
Ağlamak yok. Gülmek var. Ne yapacaksın?
Yürekten Galatasaraylıyız biz ya.
Tabii ha.
İyi günde kötü günde.
E tabii.
Ha, hadi eyvallah babam.
Frankfurt'tayız. Berliner Straße on numarada e, Medina'dayız sevgili izleyenlerimiz. on numara beş yıldız e, diye bir klasik bir laf vardır ama on numara gerçekten de sevgili izleyenler.
Evet.
Yakup abicim merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Hayırlı akşamlar.
E, hoş bulduk diyoruz. E, evet e, bugün e, her zaman olduğu gibi Medina yine muhteşem.
Evet.
E, tıka basa dolu e, ve bu soğuk havaya rağmen e, insanlar dışarıda da bekliyorlar.
Evet.
E, ve <laughs> maalesef
Maalesef, maalesef. Ama inşallah yakın zamanda üst katı da bir yüz yüz elli metrekare civarında bir üst katı da alıyoruz.
evet.
Yani genişletiyoruz Medine'yi teraslı. Bir büyük bölüm daha yukarı gelecek. Çünkü burası yetmiyor, evet.
İnşallah diyoruz. Evet sevgili e, Yakup abicim, gerçekten de e, haftalardır e, Bykus Show'dayız zaten, birlikteyiz. E, yakında Mannheim Marktplatz'ta e, Medina e, geliyor.
Evet.
Onda sürprizini buradan tekrar tekrar verelim.
Evet.
E, bu başarının e, sırrı Ee, daha önceki programlarda da e, konuştuk. Bu güzelliğin sırrı e, yine bir tekrarlayalım istersen, ne?
Aşk. Ya bu sektörden gelme işim biliyorsun zaten, bu işi iyi ki bilmiyormuşuz. Odur yani, başka bir şey değil.
Evet.
Yani
Bu işi bilmeden başarılı olan e, ender adamlardan bir tanesi, hatta belki de bir kişi. <laughs> Bu da önemli yani, değil mi?
bilmeme o anlamda değil de e, direkt ticari anlamda bakmadığım için olay bundan dolayı.
Bilen de biraz ticari bakıyor.
Evet, ticari baktığı için her tarafı hesap oradan kısıtlıyor, oradan kısıtlıyor.
Hesap.
O olmaması lazım. Ben nasıl olması gerektiğini şey olarak kendim müşteri olarak gördüm.
Sevgili izleyenlerimiz, hani bilmeden ne filan derken Medina'nın başarısı gerçekten de e, işte görmüş olduğunuz gibi arkada sizi Yeniçeriler karşılıyor. İçeride e, istersen tekrarlayalım, e, konsepti anlatalım. Konsept kelimesini pek sevmiyorsun ama.
Evet, sevmiyorum, konsept değil. Çünkü bu İslam ahlakı, İslam e, anlayışı, İslam ruhu var burada. Aslında başlangıç odur. Ve e, İslam camiası, yani İslam Avrupa camiasında helal olmayan yemeklere önem verdik ve onları helallaştırdık yani. Medine'nin asıl e, başarı öyküsü odur. Yani öyle başladı. Steak'e ilk imza atan e, Medina'dır. Ve dünya mutfağına ilk imza atan Medina'dır. Bunun da böyle tabii ki üç yıl içinde büyük epey geliştirdik ve daha da güzel şeyler olacak inşallah. Özellikle Mannheim'a büyük bir sürprizler. Zaten seninle evet. ilk bu sürprizi verdik. Sen vesile oldun sağ olasın. Burada bunu da söylüyoruz.
Eyvallah.
Mannheim kapısı açıldı. İlk şubemiz orası. İnşallah Allah nasip ederse daha da çok Medinalar olacak. Çünkü e, dediğimiz gibi, başta söylediğimiz gibi aşk var içeride. Ve eksiklere önem veren birisiyim. Yani bizim Müslüman Türk e, toplumuna değer veren birisi olarak e, bize, bize e, bizim eksiklerimize e, kulak asan birisi olarak ondan dolayı fark odur yani. Ondan.
Evet sevgili izleyenlerimiz, içeride ilahi e, müzikten başka bir müzik kesinlikle çalınmıyor burada. E, buna rağmen inanılmaz bir Alman müşterisi var. Yabancı bir müşteriniz var, inanılmaz.
Evet.
Bizim vatandaşlarımız var, e, Arap e, vatandaşlarımız var, kardeşlerimiz var.
Evet.
Yani dünya insanını burada buluşturuyorsunuz.
Evet.
İçeride çalan e, müzik olsun.
Niyet de oydu işte, İslam İslam'ın güzelliği açık yani, kapısı açık yani herkese.
Yani evet.
Ee, buraya girince zaten bir değişik bir atmosfer ruhu olduğu için onu seviyorlar özellikle. Ee, e, tabii ki içki aramayan kişiler, içki arayıp da yani içkisiz yemek yemeyenler zaten maalesef mutlu olamıyorlar ama içkiyi önemsemeyen Alman olsun, şey olsun, herkese kapımız açık tabii ki.
Alkolsüz mekan Medina.
Geliyorlar ve değişik bir atmosfere, başka bir ruha giriyorsun. Sanki Almanya'da değilsin. Frankfurt'tan çıkıyorsun, Almanya'dan çıkıyorsun, başka bir...
Yani yabancılar, Almanlar e, gelip burada e, alkolsüz bir mekana geliyorlar, bir steakhouse'a geliyorlar. Genelde e, Steakhouse'lar alkollü oluyor.
Genelde evet, bu ilk zaten ilk e, alkolsüz steakhouse.
Steakhouse.
İlk de evet.
Genelde derken ilk alkolsüz steakhouse.
İlk, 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 ilk.
Evet.
Türkiye'de bile nadirdir yani alkolsüz steakhouse. Avrupa'da hiç yoktu. Bu ilkti. Zaten eksikti. Biz de istiyorduk. Yapan da olmadığı için yaptık. Ve Allah'a şükür şu tutuldu. Almanya, Avrupa aşık oldu.
Evet.
Aslında her yeri açmam lazım da güç yetmiyor. Zaman yetmiyor. Yavaş yavaş evet.
Zaman yetmiyor diyelim inşallah. Ee, peki Yakup abicim istersen e, değerli misafirlerinize e, mikrofonu uzatalım. Bakalım onlar Medina'yı nasıl buluyorlar?
Evet.
Dinleyelim mi?
Buyur. Tabii ki buyur.
Hep beraber dinliyoruz bakalım.
Buyur. Haydi biz.
Duyduk geldik uzaktan. Atmosfer güzel. Kapıda yeni çarlar. Görünüşü güzel.
Evet. Kapıda Yeniçeriler karşılıyor e, sizi. İçeride ilahi müzikler e, çalıyor ve yüzde yüz de helal e, eti.
Evet.
Siz neler diyeceksiniz?
Eee, güzel buldum ben de burayı. Eee, tavsiye üzerine geldik. Eee, yemekleri de iyidir diye umuyorum zaten.
Afiyet olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Neden Medina?
Ee, çünkü bir kere gelmiştim arkadaşlarımla ve bugün babamın doğum günü, o yüzden annemgile tekrardan gelmek istedim.
Evet. Ana ne güzel. Babanın doğum günü. Gel doğum gününü de kutlayalım abicim senin. Merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi ki doğdunuz. Doğum gününüz bugün.
Teşekkür ederim. Allah, teşekkür ediyorum.
Medina e, nasıl?
Ee, çok çeşit yemekleri var. Yani her türlü steak veya schnitzel, burger, yani seçimleri çok ve servisi de çok güzel, o yüzden
Peki yemeklerini beğendin ki
evet, çok beğendim. Tekrardan geldim.
ve kimi getirdin?
Annemi ve babamı.
Anneni babanı.
Evet, burası çok Osmanlı tarihine em, andırıyor, ilahiler e, çalıyor.
Evet.
Bir de dekorasyonu çok Türkiye'yi anımsatıyor.
Evet. Ve yemekleri de güzel olunca tadına doyum olmuyor.
Evet.
Evet, burası Medina sevgili izleyenlerimiz.
Aynen.
Kapıda e, sizi e, Yeniçeriler e, karşılıyor ve içeride de e, ilahi müzikleri çalıyor. Ondan sonra garsonlar e, sizi e, servisi de beğendin mi?
Servisi çok iyi. Evet. Evet, çok beğendim.
Evet.
Çok yani cana yakın, Türkiye'deki e, his, yani aynı hissi.
Bura yani bir kere geldin ve beğendin.
Çok beğendim.
Anneni babanı getirdin yanında.
Evet.
Hep beraber misafirlerinizi dinledik.
Evet.
Medine'ye gelenleri neler diyeceksin?
Çok teşekkür ederim hepinizden, sizden Allah razı olsun. Değer verdiniz, geldiniz. Bütün e, bize değer veren müşterilerimize de çok çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz, burası Frankfurt Berliner Straße on numara e, ve görmüş olduğunuz gibi geldiğiniz an kapıda sizi Yeniçeriler e, karşılıyor. Burada bir ruh var. E, burada e, Osmanlı kültürü e, var. E, burada sevgi var, burada aşk var, sam- samimiyet var e, burada diyoruz. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ve burası neresi?
Çok var. Frankfurt Berliner Straße on numara.
Ve Medina'dayız sevgili izleyenlerimiz. Çok ama çok yakında. Nerede?
Mannheim Marktplatz.
Bizden bu haftalıkta bu kadar. İnşallah tekrar o güzel günlere, o mutlu günlere hep beraber döneriz. İnşallah hiçbirinizin üzüntülü acı haberinizi duymayız. Ama bunları duymamak için de kendimize dikkat etmemiz, kurallara uymamız gerekiyor. Lütfen evde kalın, bizde kalın, Bykuş'u izleyin, A T V'yi izleyin. Yeryüzünde iyilik, güzellik, sevgi adına ne varsa ama ne varsa her zamanki gibi sizlerin olsun. Gerisi Bykuş'a yeter de artar bile. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, A T V'de kalın.